Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Des Moines gemisini tanıtacağım ve benim bunu nasıl oynadığımı size göstereceğim. Şimdi öncelikle ağaç kruvazörlerinden bildiğimiz üzere Amerikan ağacında bulunan, şöyle göstereyim, ağır kruvazör sınıfına mensup onuncu seviye Des Moines kruvazörü bize ne gibi bir oynanış tarzı sunuyor? Adalara yakın, radarla düşman destroyerlerini devre dışı bıraktığımız ve düşman baskısını kırmaya yönelik bir oyun tarzıyla oynamamız gereken bir kruvazör. Zırh yapısı olarak önden tanklayamazsınız arkadaşlar bu gemiyle. Ee, yirmi yedi milimlik bir ön tabaka zırhımız var. Evet, ağır kruvazör mermilerini tanklayabilirsiniz. Ancak karşınıza çıkan herhangi bir zırhlı üç yüz altmış milim atış yapmadığı sürece önden sizi delecektir. Hafif açı verebilirsiniz. Tam yan vermeniz halinde tamamen köşk hasarı yiyeceksiniz arkadaşlar. Et hasarı. Yani kalın bir köşkümüz yok. Düz bir klasik Amerikan yan zırh sistemimiz var. Üst yapımıza bakacak olursak patlayıcı mermilerden, burundan, kıçtan ve oldukça büyük olan üst yapıdan oldukça hasar yiyebilirsiniz. Tabi bunu biz neyle kapatıyoruz? Atış gücümüzle. Karşı ateş yaptığınız zaman tekli hedeflere bu dezavantajı ortadan kaldırabilirsiniz. Yani düşman sizinle uzun soluklu bir savaşa girmek istemeyecektir, yeterli menzili koruduğunuz takdirde. Şimdi bu gemide iki farklı kaptan gidebilirsiniz. Ee, eğer sıralama savaşlarda kullanıyorsanız ben uçak savar üzerine gitmenizi tavsiye ederim. Özellikle daha yüksek, e, kümelerde. Neden? Mutlaka bir uçak gemisi gelecektir karşınıza. Burada kullanmanız gereken kaptan da kesinlikle odaklanmış ateş eğitimi ve uçak savar savunma uzmanını almanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Bunu daha da güçlendirmek isterseniz yardım silah modifikasyonu ve uçak savarlarınızın patlayıcı mermilerle hemen yok olmaması için yardım silah modifikasyonu alabilirsiniz. Sıralama savaşlarda iş yapar. Ben tahrik modifikasyonu kullanıyorum. Ayrıca hızlı gir çık için ada, adaya, adalara uçak savar topları modifikasyonu almanıza gerek yok burada. Gerçekten çok güçsüz bir eklenti. Nişan alma modifikasyonu her zaman daha iyidir. Ekstra radar alabilirsiniz. Radar, radarı gerçekten ciddi manada uzatıyor. Gemiyle ilgili atış gücüne bakabiliriz. Ateş gücümüzde ana bataryamız gerçekten kısa bir menzile sahip.
Yangın çıkarma olasılığımız yüksek. Uçak savar savunmamız da gerçekten çok iyi. Özellikle de uçak savar savunma ateşi yükseltmemizle birlikte. Heh. Normal, ben sıralama savaş oynamıyorum, rastgele savaş oynuyorum diyorsanız şunu yapabilirsiniz. Ana silahlar gidersiniz buradan. Buradan ana batarya modifikasyonu üç gidersiniz. Ben kesinlikle silah ateş kontrol sistemini önermiyorum. Çünkü zaten açık denizden on yedi on sekiz kilometre mesafede oynanacağınız bir gemi değil bu. Amerikan süper ağır mermileri ateşlediği için mermiler hedefe yavaş gidecektir. Spotta kalıp çok fazla hasar veremeyeceksinizdir. Sizin burada ana batarya modifikasyonu alarak radarınızı açıp sis içindeki düşmanı anında indirmeniz lazım. Kaptanınız da Halsey ise daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Ben şu anda savaşa girerken uçak savar odaklı bir Des Moines oynayacağım. Takımıma bulunduğum spotta uçak gemisini yaklaştırmayarak destek vermeye çalışacağım. Her modifikasyon ve kaptanda oynanış tarzınız elbette ki değişiyor. Maçımıza geçelim. Uçak gemisi olmayan bir maç. Özellikle bunu atmak istiyorum. Neden? Full anti-air gitmeme rağmen Des Moines'de neler yapabilirim? Zaten D P M yüksek olan bir gemide ben ekstra, e, atış hızını yükselten yükseltmelere gitmedim. Karşı tarafta denizaltı, denizaltıları olan hasarımı da arttırıyor çünkü bu anti-air yükseltmeleri. Karşı tarafta denizaltı olabilir. Uçak gemisi olabilir. Hiçbiri yok. Bakalım ne kadar dezavantajlı duruma düşeceğiz. Evet, ne yapıyoruz? Öncelikle hangi tarafa oynayacağımıza karar veriyoruz. Sağ tarafa bakıyorum. Smolensk var, Tirpitz var. Sağ taraftan büyük bir baskı kuracağız gibi. Sol taraftaki gemiler daha çok açık suda oynayacak gemiler. Bizim sağ tarafa doğru gidip Smolensk'in sisinden de faydalanarak baskı almamız veya düşmanı püskürtmemiz gerekecek. Ağırlıklı gücümüz sol tarafta olduğu için sol oynamamın bir mantığı yok. Sağ taraf hızlı düşecektir sola oynarsam. Bu yüzden Smolensk ve Tirpitz'in olduğu side'a doğru dümenimi kırıyorum. Şöyle bir şey yapabilirsiniz bu oyunu oynarken. Açık suda ilerliyorsunuz. Düşmana açılı durmanızı tavsiye etmiyorum. Neden? Şimdi yaptığınız manevralar uzun sürüyor. Dümen kırmak, geminin dönüşünü yapması. Ve siz bunu yaparken düşman bunu öngörüp dönüş yaptığınız bölüme doğru atış yaparak size yüksek hasar çıkartabilir. Tam köşkünüzü dönün. Açık hedef haline gelin. Düşman ağzı sulansın, desin ki ben bunu teklerim, köşk atarım. Size atış yaptığı anda mermiler yaklaşırken dümeni iç tarafa doğru kırın ve mermiler tam olarak geminin sağına doğru düşsün. Size hasar vermesin. Aynı zamanda bu ne yapar? Size atış yapan düşmanları da spotlar açığa çıkarır.
Oyunun temel stratejisi bu yönde. Des Moines oynuyorum. Adalara yapışık oynamam gerekiyor. Evet, şu an spot yedik. Bakın. Yakında bir D D var. Bizi spotluyor. Çünkü bizim normal tespit halkamız çok dar. on nokta dokuz kilometre. Yan veriyorum. Bana bir atış gelirse dümenimi içe doğru kıracağım. Şu an bana isabet edecek bir torpido yok.
Torpedoes to port.
Aynı zamanda Kiev'i koruma altına almak istiyorum. Ben kendime bu adanın sağ kısmını seçtim. Korunma amacıyla. Şu an bir atış yapmıyorum. Pozisyonum çok kötü. Ancak Amagi'yi nişanlamaya devam ediyorum. Şimdi atış yapmaya başlayabilirim. Neden? Adaya doğru giriyorum artık. Hem spot olmadım hem de spot olsam dahi ada beni koruyacaktır. Yangın başlattıktan sonra delici mermiye geçebiliriz. Bakın zaten neredeyse beş saniyede bir atış yapıyorum. Ama gide yangın var. Biz burada zırh delici kullanacağız. Üst yapısını atarsanız daha yüksek hasarlar çıkartabilirsiniz. Bakın dokuz K vurdum. Neden? Üst yapısına atış yapıyorum. İnce olan zırhına dikine giden mermilerim, doksan derece yakın açıyla giden mermilerim üst yapısını delerek yüksek hasar çıkartıyor. Yan kaplaması daha zırhlı bir gemi. Moskova'ya bir atış yaptım. Açım gayet güzel. Sol taraftan bana vurabilecek herhangi bir gemi yok. Ada zaten büyük bir ölçemi kapatıyor. Şu an Amagi'ye de açılayım. Bakın gördüğünüz gibi çok fazla hasar almıyorum. Frederick der Grosse var arkada. C tuşuna bastım. Arka topların nişangahına geçtim. Frederick der Grosse'ye buradan çalışabilirim. Dönüyorum Frederick der Grosse'ye doğru. Motorumu durdurdum. Bana tam yan verdiği için zırh delici kullanıyorum. Patlayıcıya geçtim. Güzel bir yangın hasarı çıkartabilirim. İleri doğru oynayacaktır. Ön tarafta kendimi güvende bulduğum için buradan rahat bir atış yapabiliyorum.
Gördüğünüz gibi Moskova bana çok bir hasar çıkartamıyor. Şimdiden otuz iki bin hasarım oldu.
Torpedoes dead ahead. The ship is on fire.
Burada yangını söndürüyorum çünkü artık Moskova'nın atış menzilinden çıkmam gerekiyor.
Problem solved, sir.
Tamamdır. Bakın üzerime doğru mermi geliyor. Açı verdim. Tamamen burun vermedim. Gördüğünüz gibi zaten isabet almadık. on nokta dörtte Groningen var. Radar açmamı gerektirecek bir durum yok şu an. Zaten radar menzilim on kilometre. Burada artık takımımın bana destek vermesi gerekiyor. Tirpitz'e yoğun bir Groningen atışı var. Sağ kanattan bir bindirme alabiliriz. Gemimin dümenini artık pozisyonu değiştirerek açımı adanın şu kısmına verecek şekilde getirmeye çalışıyorum. Yakınımızda bir D D olabilir.
Torpedoes dead ahead.
Tam Moskova'ya atış yapmam gerekiyor. Patlayıcı attığımı gördü. Yan vermeye devam etti. Deliciye geçiyorum. Tabii bu sırada pozisyonumu düzeltiyorum. Hasar çıkarabildiğim noktalarda mantık çerçevesinde atışlarımı gerçekleştirmeye devam ediyorum. Bakın, bu oyun satranç gibi. Kararları önceden almanız gerekiyor ve bunların sonuçları oluyor. Ben yaklaşık bir buçuk dakika önce pozisyonumu değiştirip adamın tam bu yanına geçme kararı aldım. Bakın ada nasıl koruyor beni Hindenburg'un mermilerinden. Ne kadar doğru bir karar aldığımı canlı örnekle görüyoruz şu an. Görüyor musunuz adanın beni canlı canlı koruma örneği. Biraz daha geri oynamam lazım. Şu an burada takımdan destek görmem gerekiyor.
The ship is on fire.
Yangını söndürdük.
Problem solved, sir.
Üzerimize doğru bir baskı var. Smolensk'in sisiyle görünmezliğe girebilir miyim? Arkamdan olacak bir bindirmede gardım düşer. Ben koruyucu amaçlı bir radar açtım.
Concentrate fire on the designated target.
Tam olarak bu sebeple. Burada artık kaçış manevrası yapmam lazım. Hesaba katmadığımız arkamıza sarkan D D oldu.
Burada mecbur yan vereceğiz. Bizi sinsice torpidolamış arkadaşımız. Fark ettik. Bana delici atacak. Patlayıcıya atmış. Artık buradan son sürat kaçıyoruz. Yeni bir pozisyon alacağız. Artık bu odayı kendime kalkan olarak kullanacağım. Bakın atışlar benim üzerime geliyor. Kaçış esnasında manevra yapıyorum. Aynı zamanda şu Hindenburg'a da kardeşim sen bana atıyorsun. Bizden de iki tane hayırlı olsun diyoruz. Dönüyorum. Pozisyonumu değiştirdim. Orada kalmaya devam etseydim, inat etseydim muhtemelen o torpidoları yiyecektim. Hindenburg ve Moskova'nın baskısıyla da ölecektim. Ne yaptım? Sağa doğru döndüm. Bakın illa yüz K iki yüz K hasar çıkaracağım diye erken ölmenize gerek yok. Yaklaşık on dakikadır pozisyon almakla geçti vaktim. Az sonra zaten doğru pozisyonda gerekli D P M ve hasarı ben çıkartacağım. O Hindenburg ezber oynadığı için orada kaldı. Ölecek. Güzel bir counter'ıyız Hindenburg'un delici mermilerimizle. Artık spotta değiliz.
Torpedoes to starboard.
Hala arkadan torpido yiyoruz.
Hull below the waterline. Flooding quickly. Main turret critically damaged.
Bir ileri bir geri yapıyorum. Adanın arkasından bana Colbert sınırsız atış yapıyor.
The ship is on fire.
Buradan da pozisyonumuzu değiştireceğiz. Groningen'miş. Şu an rakip beni istemiyor. iki D D de beni istemiyor. Çünkü onlar için çok büyük bir tehdidim. Buradan cam basıyoruz. Bakın tekrar pozisyon değiştiriyorum. Çapraz ateşte kalıyoruz çünkü. Güçlü olduğumuz kanada doğru yönleniyorum. Şu adayı çok iyi kullanıyorlar. Bizim bu kanadı bırakıp A üzerinden sarkmamız daha doğru olacaktır. Kürfüs'te atış yapalım. Burada Kürfüs'ü düşürebiliriz.
Spotta kaldığı sürece bizden yüksek hasar yiyecek. Delicilerle düşüreceğiz muhtemelen Kurfürst'ü.
Our victory is in sight.
Bakın hasarım zaten yavaş yavaş artmaya başladı. Gördüğünüz gibi Kurfürst'ü düşürdük. Şimdi oyunun kırılma noktasındayız.
Enemy battleship destroyed.
Colbert'i de çapraz ateşe alalım. Adanın arkasındaki o güvenlik duvarını kıralım. Bana sağ kanattan hasar çıkartacak bir gemi olduğunu şu an için düşünmüyorum. E, iki tane zırhları kaldı. Onlar da bana yeterince uzaktalar. Yanımızda hidro açıldı. Radarla karşılık veriyoruz. Groningen var. Groningen'in hidrosu. Rakip Des Moines'i burada düşürüyoruz. Fazla ileride oynadık. İki zırhlı da bize yakın. Burada spottan çıkmam on beş saniyeden uzun süreceği için atış yapmaya devam ediyorum. Ada arkasına geçene kadar. Bakın mermilerin ne kadar yavaş gittiğini görüyor musunuz? Yani buna menzil uzatmanızın bir mantığı yok arkadaşlar. Bu gemiyi oynarken. Yani ilk yangını attığımızda ikinci hedefe dönebiliriz. Colbert burada düşecek. Gördüğünüz gibi Colbert'in işini bitirdik.
Enemy cruiser sunk.
altmış sekiz K hasara ulaştık. Artık biraz daha agresif oynayabiliriz. Son radarımı kullanmıyorum. Rakip D D'lere saklamayı düşünüyorum. Groningen sisin içine girebilir. Burada şu adaya biraz daha yakın olarak Des Moines'den hasar yememek için Groningen'in üzerine doğru gidiyorum. C ile ön toplara geçtim kamera açısından. Burada spot yediğimiz anda evet bilin ki Groningen burada. Bana atış yaparsa zırhlı spot olur. Bizimkiler de onu öldürürler.
Biraz daha çıkarsam Des Moines'le karşılaşacağım. Radara basıyorum artık. Savaş bitmek üzere olduğu için. Bastım. Aldım spot'u Groningen'e. Bütün oyun adanın arkasında oynadı bu arkadaşımız da. Sıfır risk faktörüyle. Cezasını keselim. Gördüğünüz gibi. Şu an benim radarım ondan sınırsız geliyor. Bu radar niye bitmiyor? yüzde yirmi radar uzatmamız var. Öldü arkadaşlar. Kestik yangını da. Geçmiş olsun. <laughs> Hasarım düşük ancak güzel bir maç geçtiği için size bunu paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi ekip skorunda ortalardayız. Ancak oyunda mantık ve alınan kararların ne kadar etkili olduğunu göstermiş olduğumu düşünüyorum.